Ahmet Oğuz. Zeki Yavru. Verkaç'ta başarı var. Ahmet Oğuz yerden vurdu. Ahmet İlhan önünde kaldı. Ahmet İlhan ve gol! Uzak noktada Vedat Muriç. Vedat Muriç. Kalabalık çıktı Gençlerbirliği. Halili. Ondan Çekiç. Tek top oynama düşüncesi. Ranti ceza sahasında. Çekiç vuruyor ve gol! Fark 2'ye çıktı. Bir kontratak. 73'te Çekiç'le golü buluyor Gençlerbirliği. Bu sezon ligde 2 golü var Cenk'in. Cenk geliyor. Cenk vurdu ve gol! Başkentte fark 1'e indi.
Atiba derinlemesine Tolga'ya. Tolga'dan da derinlemesine Talisca gol pozisyonu vurdu ve gol! Anderson Talisca! Beşiktaş Gençler Birliği'nin kilidini açtı. 53. dakika.
Vida. Candeias. Candeias. Candeias şut. Karius Ayite. Kale boş. Top ağlarda gol. Ayite. Togolu futbolcu Gençler Birliği'ni 1-0 öne geçiriyor. Caner ön direk. Atiba bir kafa Vida. Ve orta noktayı işaret ediyor Fırat Aydınus. Golü veriyor 1-1.
Caner. Umut Nayır. Atiba tek top oynama düşüncesi, sağ kanat hareketlenen N'Koudou. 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 Kaleci Ertaç çıktı. N'Koudou yazdı. Atiba. Ceza sahasında Oğuzhan. Şut ve top ağlarda gol. 3-1 oluyor skor. Caner yine Atiba çevirdi. Atiba! Atiba Hutchinson. Dakika 90.
İşaret geliyor. Atiba. Atiba vurdu direkt dibinden ağlarda. 1-0. Atiba'nın golü, Beşiktaş önde. Diaby. Tyler Boyd. N'Koudou. Şimdi savunma arkasına bir koşu. Kaleci çıktı Burak. Tehlike büyüyor. Kale boş. Diaby baktı kaleye. Diaby vurdu ve 2-0 oldu. Diaby attı. Üçüncü gol için Elneny topun üzerine geliyor. Elneny 3-0. 81. dakika üst üste goller siyah beyazlardan. Gökhan. Gökhan. Gençlerbirliği hata devam ediyor. Hakem avantaja bıraktı. Orta hazırlığı. Furman yaptı ortayı, gol pozisyonu, bir kafa top ağlarda. Top ağlara gitti. Gençlerbirliği öne geçti. Bogdan Stancu.
Zago Toure. Pres var. Wellington kafayla indirdi. Beşiktaş'ın baskısı. Rozier. Rozier'den bir çalım. Rachid Ghezzal kurtardı. Kaleye baktı. Rachid Ghezzal vuruyor. Gol! Mükemmel bir gol! Dorukhan. Savunmanın arkasına. Gökhan hareketlendi. Cenk koştu. Karşı karşıya. Cenk vurdu. Gol! Cenk Tosun. 89. dakika. Cenk Beşiktaş'a yeniden merhaba diyor. Wellington. Rozier. Rozier'den çalım. Rozier. Ortasını yaptı. Arka tarafa Arda. Ceza sahası içinde. Josef'in pası. Gol şansı. Üçüncü gol şansı. Bir ayak içi top ağlarda. Cenk topu ağlara gönderdi. 90 artı 4. dakika.